Özellikle günlük hastanemizde günlük ortalama 150 hasta muayene edebilmekteyiz. Reçetelerimizle ilgili çok önemli bir husus söyleyeceğim size. E-reçete sistemini hastanemiz verebilmektedir. Defne Sağlık Sahra Hastanesi. Aynı zamanda kendi bünyemizde, bakanlığımızın desteklediği kendi bünyemizdeki eczanemizden bedelsiz olarak kendi vatandaşlarımıza, kendi hastalarımıza, kendi reçetelerimiz üzerinden ilaçlarımızı temin edebilmekteyiz. Sizler de takdir edersiniz ki kronik rahatsızlıkları olan ve sağlık hizmetlerini almakta ve ilaçlarını tedarik etmekte zorlanan hastalarımız bu sayede, bu Sahra Hastanesi'nin sayesinde, kendi eczanemizin sayesinde bu hizmete kavuşabilmektedirler. Şimdi hastalarla aynı zamanda acil olarak gelen hastalarımıza, acil vakalarda biliyorsunuz anında ve hızlı müdahale esastır. Bu yapılmadığı takdirde hastamızın hayatının kaybına kadar gidebilecek problemlere sebep olabilir. Tam teşekküllü hastane demek kayıp oranının minimize etmek demektir ve Sağlık Bakanlığımızın destekleriyle yani bir sahra hastanesinin çok üzerinde bir donanım ile biz bu hizmeti verebilmekteyiz inşallah. Bir hastamızın işte kimliğinin eksik olması, onun sağlık hizmetlerine erişebilmesi bizim için engel değildir. Her türlü ne şartlarda olursa olsun bize ulaşmış olması, elini bize uzatmış olması sağlık hizmetini fazlasıyla ve sonuna kadar alması için bizim için yeterlidir. Onu bilen der ki tamam der yani.
Haberlerde göster onu, bahset onu.
Hoş geldin diye arayan yok.
Güzel ilerisi bir video yapalım da şöyle bir
Pardon.